Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anlat ya, neydi adı?
Yaptım yapmadım oynuyoruz.
Evet.
Yaptım yapmadım. Sen ayağa kalksana.
Nerede? Benim yaptım yapmadım. Evet.
Evet. Elif soruları hazırladı. Hazırladı.
Hiç sushi yedin mi? Yapmadım.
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 Ay cahiller. Hiçbir şey yemedim.
Hiçbirimiz ay çiğ balık yememişiz.
Hiç duvarı yaladın mı? Yaptım.
Yaptım.
Yaptım. Yaptım. Biz nasıl bir insanız ya?
<laughs> Yaptım.
<laughs>
Hiç araba kullandın mı? Yaptım.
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 Bir bastım gaza gittim valla. Ay sorular çok çabuk geçiyor. Hiç annene küfür ettin mi? Yapmadım.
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 Eden yani ne olsun?
Hiç saçını kazıttın mı? Ya bebekken saçımı kel yapmışlar.
Yaptım.
<laughs> O benim sorunum değil. Yaptım.
Benim, ben bilmiyorum benim.
Ben yaptım. Jiletle kazıdım ben.
Ben bir
Sen yaptın. Küçükken annenler seni yapmıştı.
ne yaptırdılar mı?
Ben yaptım.
Hı hı.
Ben yaptım.
Sen? Siz zaten erkeksiniz, yaparsınız ki. Hadi dur sorayım hadi. Hiç motor kullandın mı? Yaptım.
Yapmadım.
Yaptım.
Yapmadım.
Yaptım.
Yaptım. Amcam arkadaydı. Beni tutuyordu. Ben sürüyordum. Yaptım.
Benim de babam. Aynı şey babam.
Buradaki sorular bitti. Diğer soru. Hiç balgamını yuttun mu? Iy!
Yaptım.
<laughs> Sen? Yaptım.
<laughs> Yaptım. Yaptım.
Yaptım gözükmüyor. Ha. Salak gibi ters gözüküyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gözlüğümü almayı unutmuşum he.
Ama.
Salondan gözlüğü almayı unutmuşum.
Hiçbir yemeği çöpe attın mı?
Yaptım.
Yapmadım.
Cani. <laughs>
Yani.
Yapmadım.
Yapmadım.
Sadece elmanın kabuğunu atmıştım. O yemek şey sayılmıyor değil mi?
Ben elmanın kabuğuyla yiyorum.
Öyle değil ya. Şeyleri var ya, kabukları.
Ha. Ama orada kalanlar var.
Hiç bilerek bir şeyi kırdın mı? Her zaman. Yaptım.
Yapmadım. Ben hatırlamıyorum.
Ben bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum.
Yapmadım oğlum.
Hatırlamıyorum ben. İkisi karışık. Hatırlamıyorum yani.
Hiç herkesin ortasında osurup utandın mı? Hayır. Sen bunu açacaksın değil mi?
Hı?
Açacaksın değil mi bunu?
Ben
Bayanlarından
yapmadım.
yapmadın mı? Bir tane misafirlikte yapmadım.
Yo.
<laughs>
Yo, sen yaptın mı?
Hı.
Ha?
Yapmadım.
Yapmadım.
Yaptım. Şaka şaka yapmadım be. <laughs> Yapsam da utanmam yani ben.
Ha, ben de utanmam yapsaydım.
Hiç yemek yerine başka bir şeyi yedim mi? Evet. Yanlışlıkla bir kere küçükken karıncayı yemiştim. Zeytin zannettim. Küçük çekirdeği. Bir şey.
Yaptım.
Yapmadım. Ay yaptım yaptım.
Yapmadın mı?
Ben yaptım.
Yaptı.
Sen?
Ben ot yedim.
Ben yaptım.
Ben de yaptım. Ot mu? <laughs>
Hı hı.
Ben bir tane hıyar sanıp ağzıma bir şey battı.
Ot yiyor.
Dikenli bir şeymiş. Adını hatırlamıyorum.
Hiç başkasının parfümünü kullandın mı? Ben erkek parfümü sevdiğim
Yaptım.
Yaptım.
için abimin hep parfümlerini sıkıyorum.
Ben de hep babamın parfümlerini.
Yaptım.
Babam bilmiyor ama.
Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.